Tahta kılıçlı Serdar Mücahit. Orhan Gazi tarafından bir askeri birliğin başında komutan olarak savaşlara katılırdı. Kendisine ait kimsenin kaldıramadığı dört arşın uzunluğunda bir tahta kılıcı vardı. Kuvve-i maneviye ile o kılıcı normal bir kılıçmış gibi küffara çalar, yalın kılıç sallar, düşman kellelerini orak gibi biçerdi. Türbesi civarındaki kocaman bir kayayı bu kılıcı ile ortadan ikiye ayırmış, düşmanı dehşete düşürmüştü fetihten önce. Yine Mudanya taraflarında köylülere korku verip tarlalardaki mahsullere ve hayvanlara zarar veren çok büyük bir ejderha, yılan çıkmıştı. Abdal Murat'ın o yılanı tahta kılıcıyla öldürdüğü, ejderin başının kalıbından kendisine bir topuz yaptırmıştı Orhan Bey Hazretleri. bin dokuz yüz otuz üç yılına dek bu tekke vardı. Bu yangından sonra tekkeden iz eser kalmamıştır. Bu kılıç, topuz yüz yıl öncesine kadar kabrinin bulunduğu yerdeki tekke ve türbede mevcut olduğu kitaplarda yazılı olduğu halde bugün bilinmemektedir. Kanuni Sultan Süleyman'ın bu tahta kılıçtan bir parçayı kutsal emanetlerin arasına teberrüken alıp koydurduğu yazılıdır. Abdal Murat Hazretlerinin bulunduğu yerin Uludağ'ın her yanını mesken tutan keşişlerin ruhban sınıfının inziva için kullandıkları bir manastır olduğu da rivayet edilir. Uludağ'ın Keşiş Dağı oluşu ve ruhban sınıfının bu dağa rağbeti manidardır. Ve üzerinde düşünülmesi gereken bir sırrı dahi vardır. Tin Olimpi, Ruh Dağı, Misia Dağı, Misia Olimpi yani güzel kokulu dağ, Cebeli Ruhban, Ruhban Dağı, Keşiş Dağı, Olimpos, Tanrıların Dağı, Bitinya Olimpi gibi isimlerle adlandırılmış bu dağın Bursa ile, Bursa'nın Uludağ ile bir alakası vardır ki anlaşılsa manası çok derindir. Papazların yüzlerce yıllık rağbeti ile ne ilginçtir ki Buhara, Horasan alperenlerinin rağbeti de bu şehirde birleşmiştir. Burası Bursa, manası bulunursa, Baras kelimesinin Bursa isimlendirmesine yakınlığı ile Misiyalıların Bursa'da bulunan Misi köyünü merkez olarak kullanmaları dikkat edilirse Bursa'nın esrarına dair büyük bir sırrı hissedebiliriz.